İyi günler arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrar sizinle beraberiz. Bugün torunlarıma lahana sarması yapmaya karar verdim. Çok istiyor çocuklar, çok istedi. Onu yapmaya karar verdik. Şu anda aşamalarımız: pirinci yıkadım. Pirincimi yıkıyorum. Bir de bir izleyicimiz
Arkadaşlar, bir tane takipçimiz adı Hüsniye Aydın.
Evet.
Bizden kapuska istemiş.
Kapuska istemişti.
Anneannem şimdi onun da nasıl yapıldığını anlatacak.
Onu da aynısı bunun gibi. Sadece lahanaları ince ince doğrayacağız. Onun aynı şeyi içine koyacağımız malzemeler aynı. Sadece içini ince ince doğrayıp içine harmanlıyoruz. Onun dışında bir şey yok. O arkadaşımıza da buradan iyi günler diliyorum. Kendisine kusura bakmasın.
Selamlar gösteriyoruz.
Biraz uzun sürdü ama <laughs> kendisinin isteğini de bu arada yapmış olacağız. Oldu. Şimdi şu anda pirincimi yıkadım. Etimi koyacağım.
Evet arkadaşlar.
Burada malzemelerimiz burada.
Malzemelerimizi gösterelim arkadaşlar.
Burada kıymamız var.
Böyle burada
Yağlı kıyma. Burada yağlı kıymamız var. Yağlı kıyma. İçine güzel yakışır o. Ondan sonra soğanımız var. Sarımsağımız var. Nane ve maydanozumuz var. Domates. Ayrıyeten de tekrardan pişmiş salçamı kullanacağım.
bu.
Kendi kavanozlarımızda yapıyoruz bunu. Pişmiş salça. Ondan da kullanacağım. Ondan sonra biberimiz var. Salça biberimiz. Onu da kullanacağım. Şu anda aşamalarımız bu. Lahanamızı da gösterelim. Lahanamız da bu.
Arkadaşlar kaynatıyoruz.
Evet.
Haşlıyoruz yani.
Haşlıyorum. Şu anda haşlamadayız.
Burada da haşlanıyorlar.
Haşlıyoruz. Evet. Şu anda haşlıyoruz. Şimdi birazdan içini hazırlayıp gene size detaylarını göstereceğim.
Açacağız videoyu.
Şimdi malzemelerimizi hazırlıyorum. Soğanlarımızı koyuyorum. Sarımsak. Etimizi koyuyorum. Domates. Olmazsa olmazımız domateslerimiz. Ayrıyeten domates salçamı da koyuyorum.
Bir çorba kaşığı.
Gene bakarız duruma. Ona göre şey yaparız. Nane maydanoz içinde bol olacak. Her şeyi bol olursa malzemelerimiz güzel olur. Yemeğimiz çok güzel olur. Buradan
O ne?
karabiber.
Karabiber.
Kimyon koyuyorum.
Bu da sumağımız. Çok yakışır.
Bir de pul biber koyacağız.
Şu anda mevsimi sumağı.
Pul biber.
Şimdi şurada zeytinyağını dökeceğim. Zeytinyağını da şişeye koymadım. Şöyle dökeceğim.
Arkadaşlar zeytinyağı doğal.
Daha zaten bunu şimdi şeyine koyacağım, kabına koyacağım kendisini. Şu anda biraz da tereyağı koyacağım.
Evet.
Tamam. İşlemim tamam benim. Hı hı. Biraz da tereyağı.
Bir yemek kaşığı.
Evet, şimdi tuzumuzu koyalım bir de.
Bir yemek kaşığı tereyağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. 1, 2,
Küçük ya kaşıkla.
3 çay kaşığı da tuz.
Bir yemek kaşığı kadar işte.
3 çay kaşığı da tuz.
Bir de nar ekşimi koyayım.
Bol ekşili çok güzel oluyor arkadaşlar. Biz bol ekşili seviyoruz.
Şimdi harmanlıyorum. Harmanlamaya geçiyorum şimdi. Tereyağı da ayrı bir lezzet katıyor buna. Çok güzel olur. Gene bakarız, tuzu azsa tuz sonradan da ilave edebiliriz. Ama tuzunu fazla atarsak çaresi yok. Daha yağlar erimemiş. Tereyağı.
Anneanneciğim eğer başka bir aşama yapmayacaksak biz sardığımız yerde açalım.
Evet, şimdi saracağım zaman göstereceğim bir de. Hani fazla oyalanmamak için.
Evet arkadaşlar, sizi fazla
Sıkmamak, evet, oyalamak.
evet, sıkılmayın yani.
Zamanımızı almamak, zamanımızı almamak.
Video izlerken birazcık sıkılmayın. Zaman kazanalım birazcık diye donduracağız. Görüşürüz birazdan.
İyi günler. Başladık sarmaya başladık. Yaprak sarma şeylerimizi, lahana sarmalarımızı sarıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle.
Evet. Bu şekilde. Ben elimde sararım genelde. Şu şekil.
Arkadaşlar şimdi ben videoyu kapatacağım. Tamamen böyle hepsini sarınca tencereye koyunca açacağım. Bir de hepsi pişince açacağım tek tek.
Evet.
Sonra görüşürüz.
Arkadaşlar sarmayı sardım. Gördüğünüz gibi. Sarmayı sardım gördüğünüz gibi. Şimdi sarma taşını koyacağım. Biraz da tuz koyacağım.
Kaç çay kaşığı?
Göz ayarı koyuyorum ben. Sonra suyuna bakıyorum.
1, 2. 2 çay kaşığı tuz. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey demek istiyorum. Artık biz kuzenlerle birlikte 4 kuzen etkinliklere de başlayacağız.
Suyuna da baktım. Böyle gömer gömme suyu olacak. Çok az böyle.
Evet arkadaşlar şöyle.
İçinde zaten kendisi de şey.
Arkadaşlar dediğim gibi etkinliklere başlayacağız artık biz 4 kuzen. Böyle size böyle güzel güzel oyunlar çekeceğiz mesela.
Şimdi ocağa koydum pişsin. Pişimini de göstereceğim.
Arkadaşlar biz şimdi sizin fazla zamanınızı yememek için pişmiş halini göstermeyeceğiz.
Kapağı.
Sadece şimdi şöyle gösterelim. Ocakta pişiyor. Bu kadar. Dediğim gibi etkinliklere de başlayacağız. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Yok daha pişsin de göstereceğim piştikten sonra. Tabii pişmesi sarmayı pişsin öyle göstereceğim kızım.
Tamam arkadaşlar pişince de göstereceğiz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bu arada belben yaptım. Bizim Hatay'ın incirden oluyor. İnciri güzelce rondoda çektim, pişirdim. Ondan sonra böyle tepsilerde yağlı kağıdın üstüne koydum. Bunları böyle kuruttum.
Şöyle arkadaşlar.
Şu anda bunlar böyle. Bunlar böyle. Kışın da kurusunu biz bunu böyle şey yaparız. Şu şekil.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bunları böyle kalıp kalıp keseceğim şimdi. Çocuklarıma, torunlarıma bıçakla keseyim. Şu şekil. Bu belben deriz biz buna. Şu şekil. Böyle bunları böyle keseceğim.
Evet, bunun bayağı kurusunu koyuyorlar.
Kahvenin yanında böyle ikram ederiz.
Yanına.
Bunlar arasında ceviz korsun çok harika olur. Güzel olur. Bunları böyle her çeşidini yapabilirsiniz. Hiçbir şey yok içinde. Un da yok. Sadece şekeri bile yok. Toz şeker bile konmamış. Sadece kendi incirin kendi şekerinde. Doğal yani her şeyiyle. Bunları da böyle keseceğim. Torunlarımla bak. Hepsini böyle yaptım. Hepsi böyle kurutuyorum. Şu şekil. Kağıt gibi oluyor.
Güzel oluyor, tavsiye ederim, yapın. Erikten de yapabilirsiniz. Ondan sonra incir pestili, erik pestili, kayısıyla da olabilir arkadaşlar. Her şeyle yapın böyle. Kışın da kahvenin yanında öyle bir misafirin gelince arasına cevizi koysak çok şahane olur. Böyle bunları bu şekilde şey yapıyoruz. Harika oluyor. Afiyetle yiyor çocuklara yapıyorum. Siz de yapın, güzel olur. Bunu hiçbir şey yapmıyorsun. Kaynatıyorsun, tepsilere koy, yağlı tepsinin üstüne. 2 günde kuruyor arkadaşlar. Afiyetle yiyin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar sarmamız pişti. Afiyetle yemeleri için torunlarımı buraya koyuyorum. Afiyetle yesinler.